Kim gidip geldi ki cennet ve cehennemden bahsediyorsun diyorsun. Ama düşün, hiç mezara giren biri geri geldi mi? Gelmedi. Ama hepsi orada. Gözle görmediğin milyonlarca şeyi nasıl kabul ediyorsun da ebedi alemi inkar ediyorsun? Görmediğin elektriğe dokunursun, çarpar. Hissedemediğin yer çekimi seni toprağa çeker. Sevginin rengini, ruhun şeklini, düşüncenin kokusunu gösterebilir misin? Hayır, ama hepsi var. O halde neden görmediğin cenneti ve cehennemi yok sayıyorsun? Asıl görmediğin değil, delili olmayan yok sayılır. Kur'an bir delildir, peygamber bir şahittir. Ve ikisi de diyor ki ölüm bir yok oluş değil, bir kapıdır. Kapının ardında ya sonsuz bir vuslat var ya da tarifsiz bir ayrılık.
Bilim ne diyor?
Ölüm ötesi deneyimler, maddeyi aşan bir boyutu işaret ediyor. Atom altı düzeyde zamanın büküldüğü, maddenin dalgaya dönüştüğü ve gözlemin gerçeği etkilediği bir evren. Koca kainatın bir tiyatro olmadığını fark etmiyor musun? Her adımın bir izi varken, her sözünün kaydı varken, vicdanın susmazken sence sonsuz bir adaletin seni beklemesi şaşırtıcı mı? Peygamber dedi ki, İnsanlar uykudadır, öldüklerinde uyanırlar ve Kur'an fısıldar, gayba iman ederler. Bakara suresi üçüncü ayet. Sen şimdi bana soruyorsun, kim gidip geldi? Ben de sana diyorum, giden dönmedi çünkü gitmek dönmek için değildi. Ama dönen bir haber getirdi, Kur'an. Ve seni uyandırmaya çalışıyor. Dinle artık. Vicdanını susturma, zira sonsuzluk sana bakıyor.